No need to fight tonight, tonight.
Selam millet, Muhabbet serisinin yeni bölümüne tekrardan beraberiz. Öncelikle abi şunu söyleyeceğim. Bugün üniversiteye gittim. Dün canlı yayında söylemiştim zaten bildiğiniz gibi. Dişimin bir tanesinin %80'i gitmişti. Onu dolguyla geçiştirmişlerdi. Diğer dişimin de %50'si gitmişti. Onu da bugün dolguyla geçiştireceklerdi. Onun için gitmiştim. Neyse gittim abi, gösterdim böyle böyle bu dişime dolgu yapıldı, yanındakine yapılacak falan diye. Tamam dedi, içeri gitti. Sen dedi şuradaki suyla dedi bir gargara yap dedi ağzını. Su da tuzlu bir suydu. Yani ne suydu bilmiyorum. Tuzlu bir suydu işte. İçinde ne vardı bilmiyorum ama bir hafta önce yapıldı bu arada dolgu. Yani ilk dolgum bir hafta önce yapıldı. Onun üzerine ben o dolguyla yemek falan da yedim. Tamam, çok zorlamadım ama yedim falan. Abi gargara yaptım. Diş düştü. <laughs> Diş demişim, dolgu düştü. Bir hafta önce yapılan dolgu gargara yaptığım gibi düştü. Abi tamam yani düşeceğini eninde sonunda ben de biliyordum ama bir 6 ay 6 ay belki gider diye düşünmüştüm. Lan gargara yaptım, diş düştü, elime geldi, gösterdim, sonra doktor geldi işte, doktor mu her neyse, diş öğrenci de olabilir. Şimdi üniversiteye gittiğim için doktor mu yoksa henüz okuyor bir yandan şey mi yapıyor bilmiyorum. O yüzden öyle söyledim, yanlış anlamayın. Dedim düştü. <laughs> Gitti. Baktı dişe falan zaten dedi yani bu dişe tutmaması çok normal dedi. Dişin gitmiş komple dedi. Artık implant yapılması lazım bu dişine dedi. İmplant dediğiniz arkadaşlar bir dünya para. Özelde de çok, özelde daha da pahalı, devlette de pahalı bir şey. Ve devlette sıra alamıyorsun öyle hemen. 3-4 ay sonraya veriyorlar. Her neyse. Ben de tekrar dolgu yapayım dedi. Diğer dişine de dolgu yapayım. Bu dişine de tekrar dolgu yapayım ama artık tutmaz dedi. Yani ne kadar tutacağını ben de bilemiyorum. Yani belki 2 ay gider, belki 3 ay gider, belki az, şu anki yapıldığı gibi bir hafta gider dedi. Lan tam bir hafta gitti abi ya. Ama dişin şöyle söyledi yani dişin 10'da 9'u gitmiş dedi. Yani 10'da 9'lu kısmına biz şey yapıyoruz. Dolgu yapıyoruz. Tutmaz dedi. Şu an tek umudum abi 3 ay gitsin. En azından 3 ay gitsin. Şu süreci atlatayım. Abi bir tane implant 4-5 bin lira para. Yani ciddi para bir tane implant. O da ithal değil yani yerli implanttan bahsediyorum. Yani yerli bir implant özelde yaptırmaya kalksan tanesi 5000 lira gibi bir miktarı geliyor arkadaşlar. Devlette ne kadar düşer, 4 mört olur mu bilmiyorum. Hiç aranızda yaptıran varsa yorumlara mutlaka yazın. Öğrenmeye çalışıyorum ben de bunu. Ama şu dolgunun tek ümidim şu dolgumun bir 3 ay gitmesi abi. 3 ay gitsin ya. Bir hafta sonra düşmesin. Şu an hiç giremem abi o toplara. Gerçekten bildiğiniz gibi durumlara. Her neyse öyle <laughs> abi bir anım oldu. Daha bu sabah olduğu için anlatmak istedim sizlere. Tekrardan dolgu yapıldı aynı yere. Şimdi hiç zorlamayacağım orayı. Ama ben yine zorlamamıştım ya. Gargara yaparken dolgunun düşmesi çok garip değil mi? İçinde tuzlu bir madde var. Onunla alakalı mı acaba? Zamk diye düştü ya. Ağzıma gargara yaptım ya. Tak diye düştü. <laughs> Elime geldi. <laughs> Elime gelmedi. Ağzıma geldi. Sonra elime aldım.
Her neyse, üniversitede kalmıştık arkadaşlar. En son bir baktığım kadarıyla 2-3 dakikada bu saç olaylarını anlatmışım ben sizlere. Nereden o konuya girdim onu da bilmiyorum. Şimdi birazcık kısa bir özet geçeyim. Benim üniversitemin ilk senesi kendi fakültemden farklı bir yerde olduğu için ben de hiç oradan hoşlanmadığım için adam akıllı derslere gitmedim arkadaşlar. Adam akıllı değil, hiç gitmedim neredeyse. İngilizce dersini sadece sınavla geçmiştim. Yani hazırlıkta olduğu gibi birinci sınıfta da ben İngilizce dersine hiç girmemiştim. Onu sınavla geçmiştim. Onun haricinde galiba bir Türkçeden bir de turizme girişten mi ne? Yani 3 dersten falan geçtim arkadaşlar. Onun haricindeki tüm derslerden bir kısmından devamsızlıktan kaldım. Bir kısmından sınavlara gitmem sebebiyle kaldım. Bir kısmından normal sınava girip başarısız olma sebebiyle kaldım. Gerçekten hiç adapte olamadım ilk sene. Net bir şekilde söylüyorum bunu. Çok salladım. Orası ayrı bir olay. Gerçekten çok salladım ama o kampüsün orada olmaması benim bütün şeyimi bozdu açıkçası. Motivasyonumu aldı, öyle söyleyeyim ben sizlere. Motivasyon falan kalmadı. Ben de bu sebepten ilk bir sene doğru düz okula hiç uğramadım. Ne yaptım o bir senede abi? Samsun'a gittim 4-5 defa. Yani üniversiteden yeni başka bir şehre gitmiş bir öğrenci olarak insan memleketini özlüyor. Bilmiyorum, belki bazıları hiç gitmiyor. Onlara bir şey diyemeyeceğim ama ben bir 4-5 defa Samsun'a gittim geldim arkadaşlar. Onun haricinde Mersin'de çok fazla arkadaşım olmadı. Benim gibi hazırlığı atlayan iki tane çocuk vardı ki onlar da benim kafamızın uyuşacağı tipler değildi ama mecbur arkadaş olmayınca ben de onlarla takıldım. Onlara arada gittik, batak oynadık abi. Millet üniversitelerde parti parti yapar, hatunlarla falan takılır anasını. Biz sabaha kadar batak oynuyorduk böyle. <laughs> Hayaller, hayatlar abi işte. İlk sene hem ders anlamında kötüydü hem sosyallik anlamında kötüydü. Ben bildiğin eve kapandım arkadaşlar. Ki ben üniversiteye gitmeden önce de çok sosyal bir insandım. Üniversitede ben böyle bir ev şeyini aldım. Evde durmayı öğrendim böyle tek başıma. Bir de tek başına sıkılmayan bir insanım. Öyle de bir ilginç bir huyum vardır. Ondan sonra devam etti bu, biliyor musunuz? Seneler boyunca da mesela. Hala şu an beni eve koy. Bildiğiniz gibi zaten ben 2 aydır evdeyim. 2 aydır işsizim. Gram sıkılmıyorum abi. Ben eğlendirecek bir şey buluyorum kendime. Gerçi şu anki süreçte videolar olsun, canlı yayınlar olsun oldukça vaktim alıyor bunları hazırlamak falan ama bunlar olmasa bile ben muhtemelen evde sıkılmazdım arkadaşlar. Bunu da üniversite senelerinde kaptım bu özelliği. İyi bir özellik mi kötü özellik mi tartışılır. Gerçi dışarı çıkıp alkol alıp para harcamıyorum. Orası güzel mesela. <laughs> Bu arada bu gerçeklik maçı arkadaşlar. Maçın başında gördüğünüz gibi adamı zak diye base'inde yakaladım burada. <laughs> Bir de bakıyor oradan bana. Galiba gördü beni, emin değilim ama adam base'de yakalandı daha oyunun başında. Ne oluyor lan dedi. Üçüncüyü de vurdum burada. Her neyse. Dediğim gibi Samsun'a gidip geliyordum. Mersin'de Mersin Forum diye bir yer var bildiğiniz gibi. Mersin Alışveriş Merkezi. Marina açılmadan önce herkes forumdaydı. Şu an gerçi son 4-5 senedir ben de Mersin'i bilmiyorum ne durumda ama Marina açıldıktan sonra biraz daha böyle zengin kesim, biraz daha böyle John John tayfalar Marina tarafına takılmaya başladılar. Orası da çok güzel. Ama Marina Mersin Forum kadar büyük bir yer olmadığı için ilk zamanlarda ben zaten komple Mersin Forum'da takılıyordum. Yani orada geziyordum. Onun haricinde Pozcu'da taraflarında böyle güzel mekanlar falan vardı ama doğrusu arkadaşım olmadığı için gitmiyordum arkadaşlar. Yani bildiğin evde geçirdim. Ne yaptım? İnternetim vardı. Dediğim gibi bu Ciltekim denilen sitede çok fazla vakit geçirdim gerçekten. Saçlarla ilgili konulara kafayı bozdum.
Arada böyle haftada birkaç gün spor yapıyordum. Spor yapıyordum dedim gideyim, gidiyordum mesela bir spor salonuna yazılmamıştım. Sahilde koşuyordum. Üniversite zamanlarındaki en büyük pişmanlıklarımdan bir tanesi de o kadar vaktim varken gidip böyle düzenli bir şekilde bir spor yapıp adam akıllı bir vücuda sahip olamamaktı. Şimdi de ne zaman başlasam bırakıyorum gerçi. Orası ayrı bir olay. İnsanın içinde bir azim olması lazım ama bunun için en elverişli ortam, zamanın en olduğu ortam arkadaşlar, üniversite zamanı. Aklınızda olsun. Üniversiteye giden arkadaşlar, gitmeyi düşünen arkadaşlar, yakında gidecek arkadaşlar. Spor yapın abi. Vücut önemli. Yani tamam. Yani eninde sonunda evleneceğiniz bir kız da senin ne kadar kasın veya bilmem nenin önemi yok ama günümüz durumlarında az çok böyle bir sahile gittiğinde, <laughs> bir plaja gittiğinde, üzerini çıkardığında bakıyorlar yani. Bakmıyorlar değil abicim. Bence vücut yapın. Hazır üniversiteye gitmişsiniz, o kadar vaktiniz varken günde bir saatla bir şey değil. Bir saat. Günde bir saati spora ayır. Çok pişmanım adam akıllı spor yapmadığım için üniversite hayatımda. Ben pişmanlıklarımı size söyleyeyim de daha sonra Güneş abi bana söylemedi demezsiniz. <laughs> İlk senemde dediğim gibi o şekildeydi. Mersin Şura 1 sitesindeydim. Genelde evde vakit geçiriyordum. Dışarı çıktığımda ya forum tarafına gidiyordum. Üniversiteye doğru dürüst uğramıyordum bile arkadaşlar. Hiç kimseyle arkadaş çevresi yapamadım. O benim gibi üniversite zamanı atlayan arkadaşlar haricinde bir de Handan diye bir arkadaşım vardı, kız arkadaşım. Biraz da kafa dengi olduğu için onunla birazcık muhabbet etmiştim ama okula gitmediğim için muhabbeti tabii ki ilerletemiyorsun. Neyse. Ondan sonra ilk senem böyle boktan bir şekilde geçti arkadaşlar. Ben Samsun'a döndüm. İlk senede pardon, Samsun'a döndüm. Bildiğiniz gibi turizm öğrencilerinin zorunlu stajları var. Yani bir otele gidip bir yerde staj yapman lazım. Gerçi otel şart değildi galiba ama benim aklımda şu anda öyle kalmış, emin de değilim. Her neyse. O aralar bir tane bir otel. Bodrum'da. Otelin ismini unuttum şu anda. İşte ben geldim şeye yazın memlekete bok gibi bir üniversite sezonunun sonunda. Bizimkiler dedi işte staja gitmen lazım falan dediler. Ne yapacaksın yazın? Yatacağım mı? Bütün 3 ay boyunca evde mi oturacaksın diye böyle bir tepkiler. Klasik aile tepkileri falan işte. Tamam dedim, yapayım stajı bari. İlk seneden yapayım da kurtulayım dedim. Neyse abi, bana Bodrum'da babam bir staj ayarladı. Bir tanıdığının tanıdığının tanıdığı mıymış neymiş her neyse işte. Stajda sonucunda aslında stajda biri araya sokmaya bile gerek yok yani, her türlü bir dünya üniversite demişim, otel stajyer arıyor. Şu anda hala da aranıyor. Neyse o zamanlar öyle babam denk geldi işte. O beni bir yere gönderdi. Atladım otobüse abi. Kaç saatlik bir otobüs yolculuğuydu hatırlamıyorum ama yani Samsun'dan Bodrum ciddi anlamda otobüse gitmek eziyet abi. Yani gerçekten eziyet. Bakın kaç defa Samsun'dan Mersin'e gittim. Samsun'dan Adana'ya gittim işte 12 saatlik. Ona alıştım ama yani Samsun Bodrum gerçekten 16-17 saat mi ne sürüyor? Öyle bir şey sürüyor. Yani alışamadım abi. İki defa gittim oraya. Ondan sonra bir kere daha gittim. O farklı bir zaman içerisindeydi ama o yolculuk beni bayıyor gerçekten. Neyse 16-17 saatlik bir yolculuğun sonunda Bodrum'a gittim abi. Otele gittim, böyle böyle dedim. Ben stajyer olarak beni buraya gönderdiler falan filan. Bir de otelin şeyi var. Ne deniyordu ona ya? Biz kaldığımız yerin Otelde çalışıp ailetten kalanlara lojman adı aklıma gelmedi bir türlü ya. Böyle konuşurken adı aklıma gelmiyor. Lojman var abi. Lojman aslında güzel bir lojman. Ama ben geç gitmişim. Ben Haziran'ın ikinci haftası gibi gittim ama bildiğiniz gibi Bodrum, Antalya gibi yerlerde sezon Nisan, Mayıs'ta açılıyor arkadaşlar. Neyse ben gittim. Bana bir şey gösterdiler abi. Bir lojman gösterdiler. Ya bir oda gösterdiler daha doğrusu. Allah'ım. Fareyi koy kaçar. Leş içinde yani iki kişilik lojmanlar ama o beni gönderdikleri yerde kimse kalmıyor. Muhtemelen daha sonra belki biri gelir diye şey yapıyorlar. Bir yatak var. İçi böyle şey süngeri çıkmış dışarıya. Üst taraftaki yatağın ikili ranza böyle, üst taraftaki yatağın hiçbir şeyi yok. Yatak yok yani ortada. <laughs> Bildiğin ranza sadece. Alt taraftakinin bir ranzası var. İçinde böyle süngerler çıkmış. Yerler leş. Lavabosundan bahsetmek bile istemiyorum. Böyle oldum yani görünce. Yani şu durumda oldum. Lan dedim, bir de düşün yani seneler boyunca sadece ailenle yaşamışsın. Yani temizliğe sen yapmasan da annen evi temiz tutuyor yani alışmışsın, belli bir düzenden geliyorsun. Bir anda öyle bir düzenden öyle bir şeye geçince insan bir yadırgıyor abi. Yani sonucunda belki bu şekilde sürekli ailemizin yanında, annemizin yanında, babamızın yanında büyümemiş olsaydık belki biraz daha kolay alışma süreci geçerdi ama öyle olmadı. Birçoğumuz ailemizle yaşıyoruz abi. 18, 19, 20 yaşına kadar. Yalan mı? Belki bazıları daha da fazla yaşıyor hatta. Her neyse, ulan veterinerden gördün de vurdun oradan beni. <laughs> Ben burayı gördüm var ya, dedim ben burada kalamam. Yani kalamam. Aradım bizimkileri, dedim ben burada staj yapamam. Yani rezalet bir yer var. Yani ya bana dedim kalacak bir yer bulun. Bu arada sordum gidip yani başka kalabileceğim bir yer var mı dedim. Yani lojmanda farklı bir oda var mı dedim. Hepsi bitti demişler. Bu arada oradan bizim üniversiteden biri çıktı. Şansıma onu gördüm. Adamın odasına gittim abi. <laughs> Yani bildiğin tatil köyü gibi bir şey. Güzel odaları kapmışlar ilk gidenler. Benim odamda televizyondan tut hiçbir şey yok abi odada. Orada sadece yatak ve ranza var. Başka hiçbir şey yok. Buzdolabı, muzdolabı, mini fırınmış. Diğerlerinde mini fırın, mini fırın bir sürü şey vardı. Orada ben 3 ay kalacağımı kalmam gerekiyor düşün o odada. Kalınır mı abi? Yani diyorum köpeği koy, köpek kaçar yani. Sıçar oraya bırakır büyük tuvaletini, affedersiniz. Daha sonra basar gider. Dedim böyle böyle üniversiteye demişim, otele dedim ben burada kalamam yani, yok başka bir yer yok, tek yerimiz burası, ya burada kalacaksın ya da git kendine bir yer bul, yarın mesain başlıyor dediler böyle bir şey bir şekilde mesaiye bir önce başlaman lazım, şöyle böyle senin vardiyanı falan hazırladık hazırladık. <laughs> Lan adam gibi bir yer hazırla önce. <laughs> Yatmışken ne yapayım kanki, çıktın orada üzerime. Bizimkileri aradım, dedim böyle bana bir yer bulun ya da ben burada kalmayacağım yani döneceğim Samsun'a dedim. Tabii ki Bodrum'da tanıdık manıdık olmadığı için ve o çevrede o yakın bir yerde bir yer olmadığı için Bodrum büyük bir yer yani sonucunda. İzmir büyük bir yer daha doğrusu. Bir yer bulunamadı bana. Ben otele gittiğimin 3. saatinde yetkili kişiye işte artık hangisiydi hatırlamıyorum. Dedim ben staj yapmayacağım. Ben gidiyorum abi. 3. ya da 4. saatimde gittim arkadaşlar. Nereye gittim? İlk bir gün bir tanıdık bulduk. Ailemin, annemin arkadaşıydı. Onun yanına gittim.
Tam olarak hangi semtte hatırlamıyorum ama Bodrum'da değildi. Oraya biraz daha uzak bir yerde. Bir gün onun yanında kaldım. Ertesi günde otobüs biletimi aldım arkadaşlar. Samsun'a döndüm. <laughs> Evet, böyle de bir günlük Bodrum hikayem oldu. Yapamadım maalesef. Yani orada kalınmazdı. Emin olun siz de görün, siz de kalmazsınız arkadaşlar. Çok kötüydü. <laughs> Az bir şey böyle olur olsaydı aslında yani otel güzel bir oteldi. Yani bayağı da böyle yabancılar da vardı. Dil de bir şekilde geliştirebilirdin. Yani bir şekilde dedim yine bir nevi bir tık. Sonucunda sürekli Türklerle çalışacaksın. Orası ayrı bir olay ama her neyse yok abi, yapamadım. Ben döndüm Samsun'a. Samsun'a ne yaptım? Bir şey yapmadım abi. Aynen bizimkilerin söylediği gibi 3 ay boyunca yattım. Sonra ikinci senem dönmek üzereyim üniversiteye. Bir haberler çıktı. TC kampüsü kapanıyor. TC kampüsü Çiftlikköy'e taşınacak. Aha. Aha. TC kampüsü Çiftlikköy'e taşınacak abi. Hayatımda aldığım en güzel haberlerden bir tanesi. Yani Çiftlikköy dediğimiz ana kampüs arkadaşlar. Mersin Üniversitesi'nin ana kampüsü Çiftlikköy. Orasında <laughs> isminden köy geçtiğine bakmayın. Ana kampüs orası abi. Köy möy değil. TC köydü bildiğin. Bildiğin köydü orası. Neyse. Hemen şeye yazdım. Dekan diyecektim. Bizim bölüm başkanına yazdım. Celil Hoca'ydı. Buradan kendisine <laughs> selamlarımı iletirim. Çok iyi bir insandı, severim. İyi bir insan derken yani şu anda hala şeylik yapmıyor. O anlamda söyledim. Yoksa hayatta sağlığı yerinde. Her neyse Celil Hoca'ya yazdım. Dedim hocam böyle böyle Çiftlikköy taşınacakmışız. Doğru mu bu haber? Bak çok heyecanlandım falan. Aynen Çiftlikköy taşınacağız yazdı bana. Ben havalara uçtum. Oh dedim, sonunda bir üniversite hayatına adam akıllı adım atacağız. Bu sefer ne oldu? Ben Mersin'e gittim bu arada. Harbiden Çiftlikköy'e taşınmalar başladı. Bu sefer benim ev ana kampüsü çok uzak kaldı. Ama ben evimden çok memnun kaldım. Yani siteyi çok sevdim. Sitede şey de var, böyle yemek yiyebileceğiniz mekanlar da var. Mekanlar dediğim bir tane mekan var, pardon. Bir tane pideci var arkadaşlar. <laughs> Ev yemeği yapan bir yer yoktu galiba. Bakkalı makkalı böyle çok cana yakın Karadeniz insanlardı onlarla. Onlarla da arayı çok iyi kurmuştum. Eşyalı ev ve gerçekten ucuz fiyatı. Yani ciddi anlamda ucuzdu. Yani hem eşyalı ev hem de senelik para verince daha da ucuza veriyorlardı. Mesela aylık 400 ise sen 9 aylık para verince aylık 300'e veriyorlardı. Öyle bir muhabbet vardı orada. Herkes de öyle kiraya veriyordu. Ben evi değiştirmek istemedim açıkçası. Galiba o sene mi ondan sonraki sene mi emin değilim ama normalde benim üniversiteden benim eve tek vesayette dolmuş yoktu. Çiftlikköy kampüsü biz taşındıktan sonra ama o sene mi ondan sonraki sene mi emin değilim. Bir tane dolmuş bizim evden üniversiteye tek sefer yapmaya başladı. Öyle bir avantajım oldu. Tek seferde artık üniversiteye gidebiliyordum arkadaşlar. Tamam, yol birazcık sürüyordu. Ne kadar sürüyordu abi? Yani yanlışlık olmasın ama galiba bir yarım saat 40 dakika falan sürüyordu arkadaşlar. Bir de şey dolmuşlardı böyle. Mersin'i bilenler bilir. Genelde böyle Volkswagen, Mercedes uzun büyük güzel dolmuşlar olurdu ama TC tarafına, Çiftlikköy tarafına gidenler böyle büyük böyle kamyon tipi. Kamyon tipi değil de yani büyük otobüste küçük otobüsün karışımı olan otobüslerden de böyle bayağı bir eski modeller falan. Bım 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 <laughs> o tarz bir şeylerdi. Onlar gidiyor. O da dolayısıyla biraz daha yavaş gidiyor işte. Neyse en azından tek vesairetle gidebilmiştim. Şimdi ikinci senemde ne yaptım? İlk senemdeki kadar şey değildim öncelikle. Vurdum duymaz değildim. Umursamaz değildim. Ama yani şeye başladım. Adam akıllı derslere gitmeye başladım. Yani derslere niye gidiyorum? Ortam var abi. <laughs> Ana kampüsteyim. Ha, mimarlık hatunları, iktisat hatunları. Bir de bize şöyle bir şey var. İlk TC Üniversitesi, TC demişim. İlk Çiftliköy'e taşındığımızda bizim bir turizm fakültesi olarak bir yerimiz yoktu. Bizi işletme bölümünün, işletme ve iktisat mı emin değilim ama işletme bölümünün üst tarafına aldılar arkadaşlar. Pardon, alt tarafına aldılar. Çok özür dilerim. <laughs> Bizi bodruma kapattılar abi. O kadar öğrenci işletme kampüsünün alt tarafına taşıdılar ama bu benim açımdan biraz daha iyi oldu. Niye iyi oldu abi? İşletme öğrencileriyle berabersin. İşletme, iktisat, yani bütün hatunlar orada. Ortam güzel, artık tamamen turizme kalmadık. <laughs> Öyle söyleyeyim ben size. Herkes var. Her neyse. <clears throat> Aldılar bizi oraya. Yine de ben gayet memnunum abi. Hiçbir sıkıntım yok. Birçok üniversite öğrencisi kantine mantine gittiğimizde, lokanta lokanta gittiğimizde insan yüzü görüyoruz, öyle söyleyeyim. Ama dediğim gibi yine şey değildim. Derslere girmeye başladım ama derslere bir türlü alışamadım. Yani kendimi adam akıllı veremedim. Böyle adam akıllı çalışamadım. İkinci senemde de galiba zaten ben ikinci senemde ilk sınıfımdaki dersleri alıyordum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi üniversitede sallıyorum. 12 ders aldım ilk dönem. 12 ders ikinci dönem aldım. 24 ders aldım. 4'ünden geçtim, 20'sinden kaldım diyelim. O kadar kötü değildi ama ona yakın bir şeydi abi. 20'sinden kaldım ya, o 20 dersi ikinci sene gittiğimde tekrardan alıyorum dolayısıyla. Sadece ben ikinci sınıftan 4 ya da 5 ders alabilmiştim arkadaşlar. Aslında ikinci sınıfım kağıt üzerinde ama ikinci sınıfın derslerini alamıyorum. 4 ya da 5 dersini alabiliyorum. Benim aslında geçmem gereken ilk sınıfın dersleri var. Üniversite böyledir. Aklınızda olsun. <laughs> Sınıfı tekrar atlamıyorsunuz ama tekrar atlamış gibi oluyorsunuz bir nevi. Bizde çan eğrisi falan da yoktu arkadaşlar. Olmadı da. Daha öncelerde varmış. Bu arada geçme notumuz 60. 60'tı değil mi? Aynen. Geçme notumuz 60'tı arkadaşlar. Yani 60 ve üzerinde geçme notumuzdu. Daha sonra bu değişti mi değişmedi mi bilmiyorum ama herhangi bir çan eğrisi yoktu ve geçme notumuz da 60'tı. İkincisinin çok kötü değildi ama kesinlikle yeterli seviyede de çalışmadım. Yeterli seviyede de kendimi vermedim. Şöyle söyleyeyim, ilk senede 24 dersten 18'inden kaldıysam ikinci senede de 24 dersten yaklaşık 10-12'sinden kaldım. Yani neredeyse yarı yarıya kaldım. Öyle söyleyeyim. Ama ilk senedeki kadar da kötü değildi açıkçası. Ama kesinlikle yeterli değildi. Hala geriden geliyorum. Mesela 3. sınıfa geçeceğim ondan sonraki sene. 3. sınıfta hala hala mesela ikinci sınıfın dahi full derslerini alamıyorum. Bak 3. sınıfım ama ikinci sınıfın bile bütün derslerini alamıyorum. Hem birden alıyorum, bir kısmı 2'den alıyorum, az bir şey de 3'ten alıyordum. Öyle bir şey böyle bayağı bir karışık abi. Benim zaten 3. 4. seneden sonra benim beraber derse girdiğim insanları ben daha artık görmemeye başladım. Tamamen benden alt seviye, alt dönemlerle girmeye başlamıştım. Olsun abi, yeni insanlar. <laughs> O da önemli değil.
Ben bildiğim böyle herkese derse giriyordum abi. Yani derse girmediğim adam kalmamıştı bildiğin. Farklı farklı tiplerle bayağı da bir ortam yapmıştım. Güzelce. Hem kendi turizmde ortam yapmıştım bu sefer. Hem de diğer kampüslerden, yani diğer bölümlerden de arkadaşlarım olmuştu. O aralar bildiğiniz gibi saat çok şey yaptı, sıktı abicim, bir dakika. Bir yudum da limonatamdan alayım. Limonatayı bir sağdan içiyorum abi. O kadar tedirginim ki şu an sol taraftan. Gerçi size göre, yani bana göre sol, size göre sağ mı oluyor? Ters mi oluyor? Her neyse. O aralar Facebook'un abi rövaşta olduğu zamanlar. Instagram vardır muhtemelen ama Instagram'dan kimse kimse yürümüyordu diye hatırlıyorum. Ama benim o zamanlar Instagram'ım galiba yoktu. Yani Instagram varsa da Türkiye'de çok yaygın değildi arkadaşlar. Hangi seneden bahsediyorum? 2009 senesinden bahsediyorum. Yani üniversitemdeki ikinci sene 2009'du benim. Yani bundan 12 sene evvel vardır muhtemelen Instagram'da. Şu anki olduğu kadar popüler değil. O zamanlar hatunları yürüme mekanizmamız Facebook üzerinden oluyordu arkadaşlar. Ben tabii ben var ya bildiğin Barney gibi. <laughs> Asla ona kadar aşırı olamayız, o ayrı bir olay ama bildiğin Barney gibi sağdan soldan <laughs> saldırıyorum abi. <laughs> Facebook'un üniversiteyle alakalı yer bildirimleri mi dersin? <laughs> Grupları mı dersin? Özel dans kulüpleri mi dersin? <laughs> Yürümediğim yer yok abi. Bunu gizliye koymam lazım abi bu videoyu. <laughs> Çok detaya girdim bugün. <laughs> Harbi çok detaya girdim. Her neyse bayağı bir yürüdüm. Sallıyorum mesela birinden başarısız olsam, ikincisinden başarısız olsam, üçüncüsünde düşüyor. Öyle söyleyeyim ben sizlere. Şu an mesela o yok abi. Şu an Facebook'tan yürüme diye bir olay yok. Şu an tamamen farklı farklı mecralar çıktı abi. Tinder bile çıktı abi. Bizim zamanımızda ne Tinder'ı? Bizim zamanımızda Facebook Messenger. <laughs> Facebook üzerinden arkadaşlık teklifi, bir dürtme, sonrasında bir mesaj. Tamam abi, dürtmeye cevap geliyorsa zaten başka taraflara hemen ona geç. Bir sonraki hedefe doğru kilitleniyorduk böyle. <laughs> Barney'nin vardı ya böyle bir tane şey. <laughs> Böyle hedefe kilitlenme şeyi. <laughs> Ben de Facebook'tan kilitleniyordum abi böyle bildiğin hedefe. Ama harbiden var ya sağlam kovaladım arkadaşlar. Yani sağlam kovaladım. Şimdi size bu rakamları veremeyeceğim ama <laughs> rakamları katılanlara özel vereceğim arkadaşlar. Katılanlarda ailemden veya eşimden herhangi bir kimse yok. <laughs> Rakamları katılanlarda vereceğim. Burada söylemiyorum. <laughs> Neyse devam edelim şimdi. İkinci senemde de tamam. Eyvallah ortamı kurdum. Hedeflere kilitlendim ama zirvem 3. ve 4. senelerimde olmuştu arkadaşlar. Şimdi ikinci senede de ben adam akıllı dersten geçemedim zaten. Bu arada 7 dakikamız kalmış. Bu arada bunlardan hiçbirisinin ailemin haberi yok yani. Yani onlar beni gerçekten ikinci sınıf zannediyorlar. Veya 3. sınıfa geçtiğimde 3. sınıf zannediyorlar. Ne zaman onlara söylemek zorunda kaldım. Artık muhabbet serisinin ilerleyen zamanlarında ben size bunu anlatırım. <laughs> O zamanlar da gelecek abi.
Her neyse ikinci senede böyle. Bu arada ikinci senede de ben aynı evdeydim. Yine aynı sitede aynı evdeydim ama galiba üçüncü sene evimi değiştirdim diye hatırlıyorum. Aynı evde kirasını fazla yükselttiği için ben aynı sitede başka bir eve geçmiştim. Şimdi üçüncü senede ben işin ciddiyetini anlamaya başladım arkadaşlar. Dedim ben böyle mezun olamayacağım. Mezun olmaya geç. Yani tamam ben zaten ikinci seneye geldiğimde bir sene geç mezun olacağımı biliyordum. Onu nereye vermiştim ben? Hazırlığı atladım yani. Zaten ben 5 senede mezun olacaktım. Hazırlığı atladım. Bizimkileri böyle kandırırım. Zaten dedim aileme diyecektim. Abi, anne baba zaten ben 5 senede mezun olacaktım. Yani bu okul 5 senelik hazırlıkla beraber. Tamam bir hata yaptım dedim. Derim yine 5 senede mezun olurum diye düşündüm. Ama ikinci sınıfta da ben bir 10 dersten kalınca benim mezun olma zamanım 5 seneye geçeceğini anlamaya başladım ben yavaştan arkadaşlar. Lan dedim bu böyle olmayacak Güneş. Kendine gel. Bokunu çıkarma. Ailenin durumu o kadar iyi değil. Tam eve çıktık ama anneannemin, teyzemin falan da desteği vardı bana. Gerçi ev pahalı değildi, orası ayrı bir olay ama yine de sonucunda şehir dışında bir öğrenci okutuyorsun abi. Her türlü şeyim var. Bu arada kredi de alıyordum devletten. Ne kadar alıyordum? Yani o zamanlar çok düşük paralardı ama o zamanlar o düşük paralar da iş yapıyordu gerçi. <laughs> Şu zamanki gibi değildi. Bir de benim o zamanlar bu teknolojiye ilgim başlamıştı arkadaşlar. Ciddi anlamda. Ben var ya teknolojiye çok ilgiliyim. Canlı yayınlarımı izleyenler bilir. Yani birçok şeyi özelliği böyle kafadan sayarım. O kadar seviyorum teknolojiyi. Hep de böyle bir teknoloji alanında ben ilerlemek istemişimdir. Ne bileyim böyle <clears throat> bir şey olmasam bile nasıl söyleyeyim böyle bir editör olmasam bile en azından onlarla ilgili incelemeler yapmak, en azından arka planda çalışmak istemişimdir. Hayalimdeki iş mesela böyle ne bileyim bir donanım haberde, web teknoloji falan böyle gibisinden cihaz incelemek, cihazlar üzerine teknoloji muhabbetleri yapmak çok severim öyle şeyleri abi. Her neyse hiçbir zaman oradan yürüyemedim. Denk gelmedi abi. Yapacak bir şey yok ama gerçekten teknolojiye ben o zamanlardan beri çok ilgiliyim. Tabii şimdi o zamanlar ilk akıl telefonum hangi benim? Neydi akıl telefonum abi? İlk akıl telefonu şu anda hatırlayamadım arkadaşlar. Bir tane HTC'm vardı ama. Ama hangi HTC'ydi hatırlayamadım. İlk akıl telefonum HTC'ydi. HTC'ydi arkadaşlar. Tayvan'ın telefon üreticisi, daha sonra kendini batırmayı başaran HTC markasıydı. Çok da güzel telefonları vardı eskiden ama yürütemediler maalesef. Trende uyamadılar kendileri. Özellikle HTC One, One X'ten bahsetmiyorum. <clears throat> One X de çok güzel bir cihazdı ama One X'ten sonra böyle bir arkası metal gri olan One S'ler geldi ya. One S'ti galiba o seri. Kamerası pembeleşen olan telefonlar. O cihazlarda böyle HTC'nin en favori olduğu zamanlardı ama benim aldığım telefon bu arada o değildi. Eşimde vardı. Zamanında ilk tanıştığım zamanlarda, yok ilk tanıştığımız değil, ikinci senemizde galiba o telefonu almıştı diye hatırlıyorum. Her neyse. Bayağı bir teknolojiye şeyim. Galiba pardon çok özür dilerim. Benim ilk akıllı telefonum BlackBerry'ydi arkadaşlar. Zamanında benim gençliğimi bilir. Benim aynı dönemde olanlar abicim. O zamanlar WhatsApp yok. Ne var? BBM var.
Ve BBM o kadar böyle bir statü gösterisi ki herkes böyle mesela Twitter'ın altına BBM'i yazardı. Niye BBM yazardı abi? Kimse BBM'i ekleyemezdi. Zaten öyle herkes ekleyemezdi. Fakir alamazdı BBM'i. Niye? BBM denilen lanet şey <laughs> zamanında bunu iyi insanlara geçirmişler ya. BBM denilen lanet şey için normal bir internet paketinizin olması yetmezdi. Ayrıca BlackBerry internet paketi almanız lazımdı. Yani hem BlackBerry telefonunuz olacak. Bu arada eskiden şu anki olduğu gibi, gerçi BBM artık hala var mı bilmiyorum ama bir süre önce vardı. Android'e kurulup Android telefonlara kullanılabiliyordu. Eskiden öyle miydi? Sadece BlackBerry'si olanlar BBM'i kullanabiliyordu ama o da yetmiyordu. Hem BlackBerry'nin olacak hem de ayrıyetten BlackBerry internet paketin olacak ki BlackBerry internet paketi zamanının fiyatına göre az buz para değil de. Şu an mesela sallıyorum, senin telefon faturan 50 liraya. 50 lira telefon faturası ödüyorsun diyelim. 30 lirada şu an mesela BBM'e sadece BBM'i kullanmak için para verdiğini düşün. Yani ciddi paraydı. O yüzden herkes böyle Twitter'ın altına BBM yazıp BBM numarasını paylaşırdı. Nasıl olsa kekolar ekleyemez derlerdi falan böyle. Benim o zamanlardaki yanlış hatırlamıyorsam ilk cep telefonu, ilk akıllı telefonum BlackBerry'ydi. BBM de kullandım ama ilk başlarda kullanamamıştım. Harbiden o aylık 30 lira. Yani o zaman 30 lira değildi ama <laughs> paraydı yani abi, paraydı. Ama şunu hiç unutmam. iPhone'un Türkiye'ye ilk geldiği zamanlarda Vodafone getirmişti. iPhone 3GS. Ben gitmiştim abi. Yani senin etin budun ne dersiniz anlarım. Haklısınız da bir şey diyemem ama insan teknoloji aç olunca abi bazı adamlar görüyorum mesela Teknoes grubunda. Tamam bazıları kazanıyor olabilir ama abi 2 haftada bir telefon değiştiren tipler görüyorum. Yani 2 haftada bir. Tamam 2-3 ayda bir değiştirirsin yine lafımı çıkarmam ama 2 haftada bir telefon değiştiren adamlar var. Ki adamların değiştirdiği telefon iPhone 12 Pro'dan Xiaomi Mi 10 Ultra'ya geçiyor. Mi 10 Ultra'dan OnePlus 8 Pro'ya geçiyor. OnePlus 8 Pro'dan ne bileyim Oppo Find X2'ye geçiyor. Ve bunu ayrıyetten bir de parası olmayıp kredi çekip alanlar var yani. Artık işi böyle iyice kaybetmiş, kafayı sıyırmış tipler var. <laughs> Ben de o zamanlarda tamam o kadar kafayı sıyırmadım ama yine de etim budum ne diyerekten diyebilirsiniz yani buna hak veririm. Gitmiştim iPhone 3GS almıştım abi. 24 ay kontratlı Vodafone'dan. Onun borcunu var ya öde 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 bitirememiştim. 24 ay kontratlı telefon ne demek abi ya? 2 sene boyunca bir telefonun parasını veriyorsun abi. Bir sene, 2 sene boyunca. Ama o kadar hevesliyim ki yani telefonu elime aldım. Lan dedim iPhone sonunda benim de oldu yani. Artık insanlara nasıl o pazarlama stratejisini vermişler bilmiyorum ama gençlik zamanlarımız her şeyden etkileniyoruz. Ben de etkilendim abi. Yapacak bir şey yok. O iPhone'u aldım. İlk teknoloji hevesim o zamanlarda başlamıştı. Beyaz pardon siyah da değil. Beyaz bit ve iPhone 3GS'im vardı. Vodafone'dan alınma. Daha sonra her neyse bu konuya nereden girdim bunu da bilmiyorum. Teknoloji hevesimden bahsetmiştim. 1 dakika 50 saniyemiz kalmış böyle. İkinci senede böyle dediğim gibi yine başarısız bir şekilde geçti ama en azından ortamımı kurmuştum. Arkadaşlarım vardı. Gezip tozabiliyordum, takılabiliyordum. Kız arkadaşlarım vardı. Eve kız alabiliyorduk <laughs> falan filan. <laughs> Bunlar da katılanlara özel bahsedeceğim. Bunu bahsedemiyorum. <laughs> Rakamları orada söyleyeceğim dermişim.
Diyerekten ikinci senem de arkadaşlar bu şekilde geçti. Üçüncü senem en güzel senelerden bir tanesi üçüncü senemdi. Niye üçüncü senem bu kadar güzeldi? Bu arada üçüncü seneye girmeden önce şunu da söyleyeceğim. Şimdi zorunlu stajımız var. Yapmam gerekiyor. Zorunlu staj. O aralar Serkan abi bahsetmiştim ya, beni eve yerleştiren Samsun'da çok iyi bir insan dediğim Serkan abi. Alanya'da Bistro Belman'da çalışıyordu. Ondan önceki sene çalıştı. Bana dedi ki sen de gel bu sene. Beraber çalışalım Bistro Belman'da. Ben dedim şimdi hem Serkan abi var yanında hem de disco ortamı. Yani hem para kazanacağım hem disco ortamı. İşte hem para kazanacağım hem disco ortamı. <laughs> Diyerekten ben bu teklifi severek kabul ettim. Tamam dedim Serkan abi gelirim dedim. Ama yalnız şöyle bir şey var. Disco'da yaptığım staj galiba zorunlu staj olarak gözükmüyordu. Bizimkileri kandırmam gerekiyordu dolayısıyla. Bizimkiler benim otelde çalışmamı bekliyorlar hala. Güneş işte şu oteli ayarladık sana. Bu sefer Samsun'da çalışacaksın falan böyle. Anne dedim tamam benim daha vaktim var işte. Anne de babam hatırlamıyorum hangisi ayarlamıştı. Babam ayarlamıştı muhtemelen. Daha vaktim var benim dedim ya. Ben bu sene Serkan abi beni şeye çağırdı. Alanya'ya çağırdı. Güzel para kazanılıyormuş. Orada dilimi de falan geliştiririm. Çok yabancı varmış diyerekten bizimkileri kandırmaya çalışıyorum işte. <laughs> Her neyse ikna oldular. Sonucunda harbiden mantıksız bir şey değildi. <clears throat> Yani daha hala önümde onların görüşüyle bir senem daha vardı. Son sene stajımı yapabilirdim diyerekten Alanya yolculuğu bir sonraki bölümde devam edecek arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere.